Yusuf, bugün bir ara biletleri alalım. Ne bakıyorsunuz öyle? Allah'a şükür ki iyileştiler. Son tahliller de iyi çıktı. Kontrollere de Berlin'de devam ederiz artık. Gidelim evimize. Daha ne kadar kalacağız pansiyon köşelerinde. Burada yapacağımız bir şey yok. Ne bekliyoruz ki?
Menekşe'nin beklediği bir şey var.
Çok bekler o. Gidelim işimize gücümüze bakalım.
Ben gitmek istemiyorum. Yerleşelim buraya.
Ne diyorsun sen be? Bütün düzenimiz orada.
Memlekette de düzenimiz vardı. Bırakıp gitmedik. Orada yenisini kurmadık mı?
Hı. Burada da kurarız, ne var?
Açarız gene dükkanımızı, çalışırız beraber. Çok alıştım buraya baba. Memleket ne de olsa.
Menekşe'yle ben dönmeyeceğiz zaten.
Çocuklarım nerede, ben orada. Ayrılmam artık onlardan.
Ben de.
Zaten orada bize hayat yok. Neler yaşadığımızı bilmiyorlar. Tavır alacaklar. Kimse kalmayacak etrafımızda. Adam gibi yerleşelim buraya, yeniden başlayalım işimize.
Yine el ele verin, kurun işinizi.
Ha.
Hepimiz tutarız bir ucundan, geçinir gideriz.
Ulan şimdiye kadar hangi işin ucundan tuttun? Yemek bulaşıktan başka ne gelir senin elinden?
Hı.
O da yemek yapar yine. Balcılar nasıl çorbacı açmış onun gibi.
Hı.
Şu köşede de var bir dükkan. Kadınlar mantı yapıp satıyor. Siz tesisatçınızı açarsınız. Biz de küçük lokanta gibi bir yer yaparız.
Hı.
<laughs> Nineme bak.
No, beğenemedim.
<laughs>
Bakıyorum herkesin dili açıldı.
Dilimiz mi açıldı, gözümüz mü bilmem artık.
Dedikleriniz oradaki malın mülkün satılmasına bağlı. Eh, gideyim o zaman ben. O işleri halledip geleyim. Sen idare edersin bunları. Pişman olup da gakkuku etmeyin ama yarın öbür gün. Okurum canınızı o zaman.
Etmeyiz. Etmeyiz değil mi çocuklar?
Ya ne edeceğiz ya? Herkes okeyledi işte.
Bir de böyle deneyelim bakalım.
Hadi hayırlısı.
Benim bir işim var. Kalkıyorum. Bir arkadaşla görüşeceğim. Siz ne yapacaksınız?
Ben bilet işini hallederim.
Hı.
Onlar da pansiyona gider.
İyi. Hadi ben kaçtım.
Geç kalma.
Merak etme.
Arkadaşmış. Anlamadık sanki nereye gittiğini. Ulan tutuldu mu yoksa bu Lale denen kadına?
Allah korusun.
Abimle mi buluştu seninki?
Lale mi?
Başka senin kim var kızım? Lale tabii. Neredeydi bugün, ne yaptı biliyor musun?
Bendeydi. Pinekledik bütün gün. Yeni gitti.
Buluşmadılar yani.
Aa, sıkıldım ama. O Yusuf diyor, sen Yusuf diyorsun. Geldiğin gittiğin yok zaten. Bari telefonda güzel bir şeyler söyle.
Dur babam gitsin geleceğim.
İyi, bekliyorum.
Tamam kapatıyorum, hadi çöz.
Tschüss.
Selam.
Neredeydin sen?
Söyledim ya sabah işte. Bir arkadaşa gittim. Bana iş bakacaktı. Bir iki yere gittik beraber. Olmadı. Kısmet.
Ee, benim diğer kareli gömleğim nerede?
Ne bileyim, bak işte. Kaç gün kalacaksın?
Bilmem. İşler kaç günde hallolursa.
Başka şeylere dalmazsan çabuk hallolur.